Sabah 7'de evden çıktım annemin yanından. Arabanın kapısını açtım. Arabaya bindim. Kontağı açtım. Elektrik yok. Çocuğa dedim in aşağı oğlum hele bir bak hele arabanın aküsü falan yerinde mi? Baba akü yok dedi. Film gerçek oldu yani. Sonra bıraktım. Polisi aradım. Polis de size ekip yönlendireceğim dedim. Bekledim. Gelen kimse olmadı. Onun için ben de kaldım böyle. Bir akü sordum 4000 lira. Yani bizim deprem bölgesinde olmamıza rağmen yani bizim daha bu sıkıntılarımız bize yetmiyormuş gibi yani bir de bu hırsızlıktan uğraşıyoruz yani. Gece zaten tedirgin yatıyoruz. Tabii de bunu yani gece yatmayalım bir de bunları mı bekleyelim yani. Ayıptır yani.
Abi babam kontağı açtı, elektrik gelmiyordu. Babam dedi in aşağı bak. İndim dedim baba akü yok. Akü yok da akümüzü çalmışlar. Yani akümüzü getirsinler, 4 milyar masraf. İşe gideceğiz sabah sabah. Böyle olmuyor. Ayıp yani. Evet abi, film gerçek oldu.
Bu somun da çek.
Alın yerde.